Şimdi milletin başında takke var ya, burada normalde mesela ihramlıyken takke takmak yasak.
Başı açık olması lazım. Yani takke olanlar kesinlikle takke, makke falan takmayacaklar. Bayanların da yüzü açık olması gerekir. Ondan sonra tırnak kesmeyeceksiniz. Koku sürmeyeceksiniz. Ellerinizi ıslak mendil, sabunla yıkamayacaksınız. Şimdi ilk önce Arapçasını okuyacağım. Yani Ümre'nin niyetini Arapça olarak söyleyeceğim. Ben söyledikten sonra siz tekrarlayın. Sonra Türkçe söyleyeceğim. Türkçeden sonra da Kürtçe söyleyeceğim. Hep birlikte yapacağız. Ondan sonra başlayacağız inşallah. Ya Rabbi, ez dixwazim ji boy rıza te umrê bikim.
Ez dixwazim rıza te Umrê bikim.
Beyta te tawaf bikim.
Beyta te tawaf bikim.
Dijmin kabul bike û dijmin re rehet bike.
Dijmin kabul bike.
Amin. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Leke vel mulk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد.
Diyanet İşleri Başkanlığı olarak ilk kafilemizi Türkiye'den 30 Mayıs 2023 tarihinde Sürrü alaylarından esinlenerek bir törenle İstanbul Harem'den Harem'e uğurladık. Tabii ki ilk kafilemiz 30 Mayıs'ta çıktı. Akabinde en son kafilemiz buradan 22 Haziran'da da en son kafilemiz Arabistan'a gitmiş olacak. Hacdan sonraki ilk kafilemiz ise 3 Temmuz'da Türkiye'ye dönüş başlayacak ve en son kafilemiz de yaklaşık 22-23 Temmuz gibi de gelmesini bekliyoruz. Tabii Diyanet İşleri Başkanlığı olarak biz hac organizasyonumuzun startını Sayın Başkanımızın 9 Ocak 2023 tarihinde Cidde'de Hac Umre Bakanı ile yapmış olduğu toplantıda startını vermiş idik. Tabii bu kotamız 83.430 olduktan sonra biz hemen üst kurulumuz olan Bakanlıklar Arası Hac ve Umre Kurulumuzu topladık ve 2023 haccı ile alakalı bir takım kararlarımızı almıştık. Tabii asrın felaketi olan depremi yaşadık. Deprem sebebiyle normalde 15 Temmuz'da çekilmesi gereken kuramızı 8 Mart 2023 tarihine çektikten sonra artık hacılarımız, kurada ismi çıkan hacılarımız kayıtlarını yaptırmaya başladılar. Bu süreçte biz Hac Umre Genel Müdürlüğü olarak her bir hacımızın eğitimine son derece önem verdik. İllerde il müftülerimiz, ilçe müftülerimiz, vaizlerimiz, imamlarımız vasıtasıyla kafile halinde kutsal beldeye gidecek olan vatandaşlarımızı eğitmeye başladık. Tabii inşallah bu seneki planlamamız ülke nüfusumuzun binde biri olan 83.430 vatandaşımızı götürmeyi planlıyoruz. Şu an itibariyle bu sayının hemen hemen %99'u tamamlandı. Kayıtlar bitti. Artık bu saatten sonra hacılarımız artık kendilerini ibadete verecekler. Artık kalben, zihnen, fikren hacca odaklanmalarını istiyoruz biz. Hacılarımızın o kutsal beldelere giderken öncelikli olarak bir takım okumalar yapmalarını kendilerinden rica ediyoruz. Hacla alakalı videolar, başkanlığımızın eserleri var. Diyanet TV'mizde hac yolculuğu belgeseli var. Genel Müdürlüğümüzün YouTube kanalında Arafat'la alakalı, İhram'la alakalı, Kabe-i Muazzama ile alakalı, Mekke ile alakalı birçok teferruat var. Bunları öncelikle okumalarını, izlemelerini istiyoruz. hacumreeğitim.hac.gov.tr adresinden hacca dair bütün materyalleri hacı adaylarımız ulaşabilirler. Biz hacılarımızdan O kutsal beldeye giderken tam bir donanım halinde gitmelerini istiyoruz. Gidince zaten bizim her bir kafilede bir kafile başkanımız ve 40-45 kişiden sorumlu bir din görevlimiz, yine bir kafilenin de bayan irşat görevlisini veriyoruz ki bu kardeşlerimiz, bu görevlilerimiz her hacımızla beraber ta İstanbul Havalimanı'ndan, Türkiye'deki havalimanından Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye efendim giderek onların hizmetinde bulunacaklar. Onları haccı en güzel bir şekilde yapmalarına vasıta, vesile olacaklar. Bir hacı adayımız öncelikli olarak bir defa buradan giderken eğer yolculuğu Cidde Havalimanı ise İstanbul'dan veyahut da Türkiye'deki herhangi bir havalimanından ihrama girecek. İhrama girdikten sonra Mekke-i Mükerreme'de Kabe-i Muazzama'nın etrafında bir tavaf edecek. Say yapacak. Umre sayı diyoruz, umre tavafı diyoruz buna. Akabinde tıraş olduktan sonra artık Arafat gününe kadar orada kendisini zikirle, ibadetle, Kur'an'la, duayla meşgul edecek. Daha sonra Zilhicce'nin 8. günü olan Arafat gününden bir gün önce olan günde artık biz 83 bin hacımızı Arafat'a intikale başlayacağız. Yine hacılarımız Mekke-i Mükerreme'deki otellerinde tekrar hac ihramına girecekler ve Zilhicce'nin 9. günü yani Arafat günü o meydanda, mahşeri meydanında bulunacaklar. Artık kendilerini Cenab-ı Allah'a affettirecekler, dua edecekler ve Cenab-ı Allah'tan bağışlanma dileyecekler. Daha sonra Müzdelife vakfesi, daha sonra şeytan taşlama, tekrar otele gelecekler. Akabinde ziyaret tavafı ve en sonunda veda tavafıyla hac ibadetini sona erecek. Tabi bizim kültürümüzde şöyle bir şey var. Bir kimse kutsal beldelere gidince Medine-i Münevvere'ye gitmeden olmaz. Ya hacdan önce ya hacdan sonra vatandaşlarımız Medine-i Münevvere'de 4 gün kalarak orada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında, onun civarında olacaklar, onun yanında namaz kılacaklar, ona bol bol salat ve selam getirecekler ve orada bulunan Uhud, Hendek, Yedi Mescitler, Baki Kabristanlığı, Kuba Mescidi gibi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanındaki o ziyaret yerlerini gezecekler ve oradan ders almaya çalışacaklar. İnşallah çıkmış olduğumuz bu yolculuğun hayırlı getirmesini, vatandaşlarımızın, hacılarımızın salimen gitmelerini, ganimen dönmelerini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. İnşallah hep beraber Arafat'ta, Mekke-i Mükerreme'de, Medine'de, Münevvere'de vatandaşlarımızla beraber orada ülkemiz için, milletimiz için dua edecekler diye düşünüyorum. Bizleri dualarını eksik etmesinler.
إنك أنت أعز الأكرم.
İllallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyul azim.
İllallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahi Aliyyul azim.
Leke ve arina menasikena ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim.
Leke ve arina menasikena ve tub aleyna inneke ente tevvabur rahim.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا وسعت كل شيء رحمة علما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
استووا. أقيموا صفوفكم واعتدلوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.